Merhabalar, ben Doktor Can Yaldız. Kocaeli Özel Akademi Hastanesi'nde beyin cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bel fıtığı günümüzde çok yaygın, hemen hemen herkesin belinde yaşadığı ağrı şikayetlerin sebebi olabilmektedir. Bel bölgesinde 5 tane omurga bulunmakta ve bu her omurganın arasında yastık görevi gören diskler bulunmaktadır. Bu diskler belin her yöne hareket etmesini ve ağırlığı absorbe etmesini sağlamaktadırlar. Bel fıtığı durumunda ise bu disklerin zaman ve süreç içinde hasarlanıp, yıpranıp kopması ve bir sinir basısıyla karşımıza gelmesi durumudur. Böyle bir hasta polikliniğimize genellikle sırt, bel, kalça, bacak, ayaküstü, topuk gibi uzayan ağrılarla bu şikayetleri söyledikten sonra hasta nörolojik muayene yapıyoruz. Bizim için aciliyet arz eden durum güç kaybı olup olmadığı, yani nörolojik defisiti. Nörolojik defisiti olmayan hastalar genellikle stabil seyredip bekleme zamanı yaratmaktadırlar. Kliniğinden şüphelenildiği zaman hastada lomber MR istemekteyiz. Bel MR'ı o bölge içerisinde kemiklerdeki, kıkırdaklardaki, sinir içindeki kırık, çıkık, kanserleşme, tümör ve her şeyi karşımıza çıkartmaktadır. O konuda da detaylı değerlendirme yaptırmaktadır. Hasta nörolojik defisiti olmadığı durumda öncelikle ilaç istirahati, medikal ve fizik tedavi seçeneklerini kullanmalıyız. Hasta ikinci kontrole geldiği zaman ilaçtan, istirahatten, fizikten fayda görmüyorsa bu durumda cerrahi seçenekler değerlendirilir. Her bel fıtığı cerrahi değil, o yüzden ilaç, istirahat seçeneklerimizde bu kısmı elememiz gerekmektedir. Cerrahi seçeneğimiz olarak günümüzde endoskopik ve mikroskopik yöntemler kullanılmakta. Giriş delikleri 1,5-2 santimi geçmemekte. Yaklaşık 1-2 saat sonra yürüyerek bir gece istirahatle ertesi gün evine yollanmaktadır. Bu cerrahiler sayesinde hastalar normal yaşantılarına çok kısa bir hafta 10 gün gibi bir süreç içinde dönmektedirler. Hasta normal hayatında bir şey kaybedecek midir? Hasta bu ameliyatlardan sonra çok rahat bir şekilde yürüyüp, gezip, dolaşabilir, koşabilir, araç sürebilir, ağrısız günler dilerim.